mide asiti azaldığında hazım zayıflıyor. Vücutta midede kalması gereken besinler 1 bir, bir buçuk saatte bozulması gerekirken sindirime hazır hale gelmesi gerekirken ya da bağırsağa gitmesi durumu hazır hale gelmesi gerekirken iki, iki buçuk, üç saatte gidiyor ve o arada bir sürü gaz oluşturuyor. Bu gaz ee, mide çeperlerine baskı yaparak, işte özefagus kapağına baskı yaparak oraları bozuyor, reflü bugün tedavi nasıl yapılıyor bu tür hastalıklarda? Gidiyorsunuz doktora, bakıyor midenize, evet gastrit var, ülser var, bir şey var. Hemen size mide koruyucu veriyor. Tıpta biliyorsunuz ilaç tedavisi, e, ilacı hastalığı yok etmeye ya da tedavi etmeye yönelik değil, semptomu bastırmaya yönelik. E, Bentoni ciddi anlamda bir kere yaraların üzerlerine kapaklanarak, orayı kapatarak orayı iyileştirme özelliği çok yüksek. Ciddi ben bentonit kullananların ilk aldığı netice ülser ve gastritte ağrıların, sızılarının 15-20 gün içinde kalkması, 1,5-2-2,5 ay içinde de artık her şeyi yiyebilir hale gelmeleri.